Selam arkadaşlar. Bugün bakalım hayırlısı. Yine girdim ormana. Uzaktan baktım. Bazı yerlerde böyle kayalıklar ağaçların arasından böyle sivriliyor ama şimdi girdim içeri. Bir bakalım nerede ne var? Şüpheli yerler var mı? İşaretler sunaktır, kasadır. Kasalar zaten kapalıdır bir ihtimal. Bir bakalım. Görelim. Asla bir şeyler maceracı kaçırmaz diyorsunuz. Aynen öyle arkadaşlar. Hadi bakalım. Macera başlasın diyorum. Like'lara basalım ve maceraya başlatalım. Tarım. Tarım. Taram taram nanam. Nana. Tarana nanam. Tarım. Tarım. Tarım da. Taram taram. Tarım. Taram. <laughs> Bayağıdır ha Bayağıdır. Güzel. güzel. Bak şimdi burada bir tane ayı patisi var görüyor musunuz? 4 parmak. Şöyle göstereyim. Bir kere daha ayız var ayı dündüz kayalı niye acaba He? var mıdır bir şeyler Ol olsa da olur o yüzden içimizde şüphe kalmasın şöyle bir makine tutalım doğru bayağı yerler var. Bakılacak bayağı yer var bugün anlaşıldı. Güzel, güzel. Güzel bir yer. Yereden geldim. Hadi bakalım. Tam burada bir enteresanlık var. Görüyor muyuz? Neredeyim? Yüzüm buradan başlatayım mı Bayağı büyük bir kaya ve etrafında altında daha doğrusu böyle par parça parça kayalıklar var. Bak mesela şunlar üst üste konulmuş gibi görüyorsunuz Böyle böyle devam ediyor. Bakalım şimdi. Bunu açtık. açtık. Bir şey var mı? Yok. altında tamam. Tamam, açılacak Burası tamam. yapısı çok güzel tavanı Tamam, buranın tavanı tamam. Tamam, tamam. Tamam, tamam. Tamam, için Tamam, tamam. Tamam, Bunun tabii küçük çalışma yapalım. Küçük dediğim bayağı büyük bir kaya aslında ama çıkar diye ümit edeyim. Çünkü bunlar görürsünüz zaten konuma birbirinin üzerine konum olduğu belli. Ama ne için koymuşlar? Orası belli değil. İlla bir şey saklamıştır bizim eşkıya açık. Hadi bakalım. Aklı ama zorlayacak beni. Biraz zorlayacak. Bir dakika nefes al. nefes al. Devam edelim bakalım. Hadi dostum. Şurası. Şuraya taş sıkıştıralım bakalım. Bir de böyle deneyelim. Ama büyük kaya. Dümdüz peş peşe konulmuş. Enteresan. İnsan da ne için, ne için konuldu bu kayalar o da. Değil mi? Ne i̇şte bir anlamı olmalı. Açıldı da, aynen aynen. Hmm. Çıkma açık. Çıkacak. Böyle çekilmesi lazım. Yani bunu yerleştiren en azından bir üç kişiymiş. Bir de eski insanlar. Güçlü oluyorlar muçbe. Güçlü oluyorlarmış güçlü. Dur bakalım şimdi. Böyle. Sinyal var mı yok mu? Bir sinyal. Taksinler. Tam şurada yani. Ha başka bir şey ama. Vay anasını. Deri torbacık. <laughs> bir kese. Vallahi içi dolu. Bir kese altın diyeceğim ama. İnşallah altındır. Onu buraya koyayım. Dur bakalım başka var Başka yok. Çok güzel. Şimdi bakalım ne bulmuş konu bir görelim. Buradan çıkayım da. Görelim tam ne bulmuş. Hop hop. Hop hop. <gülüyor> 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 Singa, Şıngır işte İşte bu. işte bu dostum. Vay be. Bir kesecik altın. Para. Hey, maşallah. Şunların güzelliğine var güzelliğine. Az değil abi. Bir avuç para var burada. Şuraya bak. Hey, sesine bak. Hey yavrum hey. Çok güzel. Şimdi oh, burada bir yer var. Çok büyük ihtimal eşkıya gizlemiş. Fazla eski olamaz. Demek ki buraya eşkıyalar. Hop hop hop. Hopa. Demek ki buraya eşkıyalar. Gizlemişler bir şeyler. Güzel. Daha yukarı doğru devam edelim. Her yeri güzelce bir arayacağız. Arayacağız, tarayacağız demek ki buraları. Hadi devam. Şimdi bu üst taraftaki kayalıklarına bir başlayalım. bakıma, Çünkü burada olaylar ciddi. güzel bir sunak var. Ama boş. Güzel. Şimdi böyle yukarı doğru devam edeceğim. Bu yosuncukla kasacık masacık gizlemiş olabilirler aslında ama bizdeki şans çıkmaz karşımıza herhalde. <laughs> Aslında şanslıyım ya. Şanssız değil değilim de. Herkes öyle diyor ya. Herkes bir şikayet ediyor şans yüzünden. Oo. Oh. Şuracığım. Dedim belki bir kapaktır ama değil. Değil gibi duruyor. Karşımda baya büyük bir kayalıklar var artık. Güzel. Buralardan belki bir şeyler yakalayabilirim. Görüyoruz bayağı Baya büyük. Tanım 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 Der er den! Bunun da altına giymek buraya Burayı da bir görün. Bakalım sanki içeri doğru bir boşluk var. anlatabildim midir inşallah. Biliyor musunuz nasıl pointer gitti. Daha da gidecek bir çubuk olsa böyle 2 metre gidecek gibi duruyor. Bu kayanın altında. Enteresan bir yer. Güzel bir yer John. Çok güzel bir yer. Dostum dostum. Hopa. Burası baya güzelmiş. Bak bak bak. Bak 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 bak. Bak şimdi. Eşkıyalar tam buradaymış işte. Eşkıyaların olduğu yer tam burası. Görüyor muyuz? Şunu göreyiz mi? Bakın buraya bir duvar görmüş Şöyle. Derme çatma. Burada mı? Burada değil bana sorarsanız. Tam şurada. Ve burasını in olarak kullanmışlar. Bu yaprakların olduğu yer. Aynen öyle. Güzel bir in olarak kullanmışlar. Bak bak, bak ne kadar derin değil. Aslında bu yapraklar da olmuş. Belki de burada yarım yarım metre fazla da yaprak olabilir. Şimdi çantayı bırakacağım buraya. Ve buracını güzelce bir arayalım. Güzelce bir arayalım demek. Şurayı da Ooo bu, bu. ne? anlamı yok bu iş. Büyük makine lazım buraya. Buraya bir tane lazım. Ah, nerede neyi var? Şimdi hiçbir başka çok büyük ihtimal bak bak. Burası hala devam ediyor. Görüyorsunuz? <laughs> Tam o para kesesini bulduğum yerin tavanda da bu şekilde. Aynen öyleydi. Çok güzel. Neresi var? Bence benim fikrim. Bilmiyorum herkesin ayrı bir fikri vardır da. Benim fikrim eşkıya yattığı yere parasının gömmez. Çünkü o zaten hırsızlık parası. Ve çok büyük ihtimal çete birbirinden gizliyor. Herkes payını alıyor. Ve birbirinden paylarını gizliyorlar. Benim fikrim kanaatim öyle. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Öyle bir yer, büyük makine tutulacak bir yer. Tutulması gereken bir yer hatta. Bak şurada da öldü var. Bir duvar varmış, burada da öldü. O yıkılmış. Ama alttaki hala durayım. Bunlar bu alana arayamam. Bir şey bulamam. Şimdi belirgin bir yer olsa, deseler bu taş, bu taş, bu taşa dayayım. Az ah, çok belirgin ama burada belki belki yatarken bir iki tane sikke düşürmüştür eski acım diye düşünüyorum. Biraz daha yukarı çıkalım mı Daha yukarıda bak. Görelim. İşte çantalar aşağıda kaldı ama kalsın. Buradan yukarı doğru işlenermiş. Şu araya göreyiz mi? Yol şeklinde. Çok büyük ihtimal oraya bir yere çıkarlar Bir gözlem yeri vardı. O gözlem yerine çıkardılar. Çok büyük ihtimal. Biz de çıkmamız lazım. O gözlem yerini bulmamız lazım. İşte saklanacak yer burası. Bak bak. Hadi dostum bir ses ver. Hadi dostum bir ses ver tam yattıkları yerin hemen üzeri. burayı kim saklar? Asıl çete lideri saklar. En yakın yer ama çünkü onun parasına kimse dokunamaz. Ama yok. Şansa dokunmuşlar parası. <laughs> çete liderin parasına dokunmuşlar. Bize kalmış sadece bir tane garibanın parası. <laughs>

Yaşamıştır burada. Hiçkiye barınmıştır burada. <laughs> Şunun üzerinden ne çıkabilir? İyi olacağını. yalan buldum. Evet. Şimdi bu açıklık alanda ben diyorum videoyu sonlandırayım. Güzel, güzel bir keşifti. Vallahi güzel de bir bir keseçik para buldum. Biz ama çetenin inini de bulduk. Nişka inini, dinini hepsini bulduk. Sadece o inine bir büyük makina olsa olurdu. Tabi başka zaman başka zamanda olmazsa artık başkası na kalsın diyorum. Benim size, sizden ricam şurada bir tane beğeni butonu var. O beğeni butonuna basmadan geçmeyelim. Tabi eğer videoyu beğendiyseniz bir sonraki macerada görüşürüz. Hoşçakalın arkadaşlar.